Kanserini teşhis eden uygulamayı konuşuyor. Yanlış duymadınız. Akıllı telefonunuza uygulanan bir aplikasyonla memenin fotoğrafından kanser riski ölçülebiliyor. Yani telefonlar bir anlamda röntgen cihazına dönüşüyor.
Akıllı telefonlar artık kanseri de teşhis ediyor. İsviçreli bilim adamları meme kanserinde erken teşhisi sağlayan bir akıllı telefon uygulaması geliştirdi.
Hastalığın erken tanısında, meme kanserinin özellikle erken tanısında kadınlara son derece yardımcı olacak bir uygulama.
Program bilim adamları tarafından geliştirildikten sonra Zürih'te bir grup jinekolog tarafından tasarlandı ve ilk olarak Almanya'da Almanca olarak ücretsiz hizmete sunuldu. Peki bu akıllı telefon uygulaması meme kanserinin teşhisini nasıl sağlıyor?
Kadın kendi kendini muayene ederken fotoğrafını çekecek. Ayakta yatar muayene sırasında o fotoğraflar kaydedilecek. Aylık muayene zamanı geldiği zaman yine fotoğraf çekebilecek, kendi kendine muayenesini yapacak. Doktor muayene zamanı gelince uyaracak, haber verecek.
Uygulama kadınlara meme muayenesine yardımcı olmanın yanı sıra meme dokusundaki bozulmaları da saptıyor. Yani bir anlamda röntgen görevi görüyor. Belirli zaman aralıklarıyla çekilen fotoğrafları da karşılaştırıp ön teşhis imkanı sağlıyor.
Sadece dış görünümündeki değişikliği, derideki bir çökmeyi, meme başındaki bir kaymayı, derideki renk değişikliğini, iki meme arasındaki asimetriyi, yeni oluşan bir kabarıklığı göstermesi açısından yararlı olacak.
Meme sağlığı ve genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Vahit Özmen, meme kanserinin kadınlar arasında en sık görülen kanser türü olduğuna dikkat çekiyor. Bu tür yardımcı yöntemlerin erken teşhis imkanı sunmasıyla birlikte meme kanserinde farkındalığı arttıracağı düşünülüyor.
İstiyoruz ki bu programlar sayesinde kadınlar memelerinin farkında olsunlar, değişikliğini hissetsinler. Bize en çok geldikleri, uyardıkları konu şu: ben böyle bir kitleyi fark edemem diye. Bu mümkün değil. Memesini tanıyan, aylık muayenesini yapan bir kadın oradaki sert, düzensiz, genellikle ağrısız ve hareketi kısıtlı olan kitleyi çok rahatlıkla fark eder.
Aslı Çakır Alptekin iki